Şimdi Aydın denemelerinden güzel bir soru çözeceğim. <laughs> 20 metre yüksekliğindeki bir evin çatısına lastik top dikey olarak aşağı bırakılır. Top her vuruşunda önceki yüksekliğin 4 bölü 5 kadar yükseliyor. Şimdi evin çatısı da 10 ile 8 metre arası. Şimdi top bir kez düştü. 20 metre yüksekliğindeki bir evin çatısından bırakıldı. Bir kez gördüler bunlar. Bu bir. Sonra bunun 4 bölü 5 kadar çıktı. 16 metre yani yükselmiş oldu. Bir daha gördüler. Bu 2. 16 metre kadar çünkü şuraya kadar mesela yükseldi. Top geri düşerken bir tane daha gördüler. 3. Sonra yere indi. Çıkarken ne kadarlıkla çıkacak? 4 bölü 5'ini alacaksın bunu. <laughs> Bunun 4 bölü 5'i ne yapar mesela? 64 bölü 5 mesela, değil mi? O da 12,8 gibi bir şey yapıyor herhalde. 60 bölü 5'ten düşünsen 12. Bir de 4 bölü 5 ekle 0,8, 12,8 aynen. 12,8'e kadar çıkacak. Görecekler bir tane. İnerken yine görecekler. Bir tane daha ekledin. 4 tane oldu. 12,8'in de 4 bölü 5'i kadar. Sen bunu ne gibi düşün? 12 gibi düşün. 48 de mesela. 48 bölü 5 kaç? 9 kere 9,6'lı bir şey. Ama biz daha küçük bir sayıyla çarptığımız için daha büyük bir sayı gelecekmiş gibi düşünelim, tamam mı? Yani 10 gibi gelecekmiş düşünelim. 10 gibi düşünsek şöyle tam çıkarken görür, bir de inerken görür. <laughs> İndi. Biz bunu 10 gibi düşünmüştük. Onun da 4 bölü 5 kaç? 2, 8. Ama 8'den biraz daha küçük bir şeyler olacak yani. <laughs> Mi? Acaba bir dakika. <laughs> Tam 8'de oluyorsa da zaten görmez ki, değil mi? Doğru doğru. 8'de olsa da görmez. Evet, bu kadar durumumuz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Çift sayı gelmesi lazım değil mi? Ha, bir de bırakırken tek sayı oluyor da o yüzden tamam. Cevap 7 olmuş oldu o zaman. Gayet güzel bir soruydu. Dediğim gibi biraz daha yuvarlamalı sayılar vermeliyiz. Yoksa bu sorunun içinden çıkamayız. <laughs>